Selamünaleyküm arkadaşlar, hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün Küçükçekmece'deyiz. Barınaktayız, yani limandayız. Arkadaşlar, Mimar Sinan Köprümüz bu. Tarihi. Ben bir akşam güneşli alayım size böyle. Burada tekneler arkadaşlar. Bu şekilde. Esas ben size şu karşıyı çekeyim. Burada sıra sıra tekneler bağlı. Arkadaşlar, bu karşısı bizim kooperatifimiz. Küçükçekmece Balıkçılar Kooperatifi. Başkanımız Gürsel Başkan. Selam olsun kendisine de buradan. Şimdi arkadaşlar, biz bu akşam şu an saat 8 gibi. 8'e geldi, evet. Yemliğe gideceğiz. Derdimiz İzmarit. İzmarit yemli yapmak istiyoruz. Kısmetse bakalım. Bakacağız inşallah. Reisim selametle. Hayırlı akşamlar. Şimdi arkadaşlar, ben Metin kaptanımızı tanıtayım size. Bu benim canciğer kardeşim. Teknemizin ismi Hunter. Şu an 85 Ford var üzerinde arkadaşlar. Teknemiz 9,5 metre. Tabii biz bunu gezi amaçlı kullanıyoruz. Gerçi benim pek fırsatım olmuyor ama Metin Kaptan bol bol geziyor. Kendisi daha müsait bu konularda. Balıkçılık yani dükkan olunca böyle bir yere gezemiyoruz. Arkadaşlar, ben şöyle alayım size. Bu bizim deremiz arkadaşlar. Çok kıymetli bir yer aslında. Fırtına yok, kasırga yok, rüzgar yok. Tekneler bu konuda biraz daha barınaklı. Bizim buralarda genelde balıkçı kayıkları var. Ağ kayığımız biraz azdır. Genelde keyifçi arkadaşlar. Bu şekilde. Arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Denizde görüşmek üzere. Kısmet inşallah. Bir bakalım. Ne çıkacak, ne çıkmayacak. Ben sizlerle paylaşacağım inşallah durumları. Allah'a emanet olun.